Medine'de büyük tâbiîn ve âlimlerden biri olan Said bin Müseyyib yaşamaktaydı. O, takvası ve zühdü ile tanınan biriydi. Said, dünyadan yalnızca Allah'ın rızasını ve insanlara faydalı olacak bilgiyi arayan bir örnekti. Hayatını sade ve dünya malına karşı zühdüyle sürdürmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde insanlara eğitim verir, onları hakka ve takvaya davet ederdi. Bir gün Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'dan bir mesaj aldı. Halife, Said'e kızıyla veliahtı Velid bin Abdülmelik'i evlendirmeyi teklif etti. Bu teklif birçok kişi için cazipti. Çünkü bir veliahtla evlenmek, saraylarda lüks bir yaşam ve sayısız zenginlik anlamına geliyordu. Ancak Said bin Müseyyib diğer insanlardan farklıydı. O, iktidarın ve paranın cazibesine kapılmadı. Olaylara takva ve zühd gözlüğüyle bakıyor, Velid bin Abdülmelik'in kızı için uygun bir eş olmadığını düşünüyordu. Bunun nedeni de onun Said'e göre takva sahibi olmamasıydı. Halifeden ve toplumdan gelen baskılara rağmen Said bu evliliği reddetmekte ısrar etti. O, evliliğin din ve ahlak üzerine inşa edilmesi gerektiğine inanıyordu. Mal veya sosyal statü üzerine değil. Cazip teklifi kabul etmek yerine Said bin Müseyyib kızını bir başka kişiye, öğrencisi ve mütevazı birisi olan Kesir bin Abu Vada'ya evlendirmeye karar verdi. Kesir zenginlik veya şöhret sahibi değildi. Ancak en değerli olanı iman ve güzel ahlakı vardı. Said bu evliliği kabul etti ve sade bir törenle evlilik merasimi gerçekleştirildi. Düğün gösterişten uzak ve lüks olmadan yapıldı. Çift basit bir yaşam sürdü. Fakat hayatları bereket ve huzurla doluydu. Bu hikaye, gerçek mutluluğun para veya makamlarda değil, Allah'a yakınlık ve takdir edilenle rıza göstermekte olduğunu gösteren canlı bir örnekti.